Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba kırma oyunu oynuyoruz. Şu arabayı kıracağız. Bu neymiş? Ne? Nasıl oynanıyor? Ah. Ah, camlarını kırayım senin. He, şu çubuk bizim vurma hakkımız. Şu kırmızı çubuk. Bu ne ya? Lan. O ne? Ah. Ah, kapını kıracağım senin. Kapını kırdım. Ah, kapını kırdım. Buralarında kırdı. Kırayım, kırayım. Kır, kır. Kır, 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 kır. Kır. Burayı da kırayım. Burayı da kırayım. Lan kırıyorum burayı da. Ah. Gel lan bakalım. Gel, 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 gel. At, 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 at. Lan bitti bir sürem be. Tamam gel, gel. Şuralarına vurayım seni. Gel senin şuralarına vurayım. Arabayı kırıyoruz. Yahu. Şimdi şu nereye kırsam? Gel çatını kırayım. İşlemiyor la bu. İşlemiyor. Neyse biz bununla da uğraşmayalım. Uf, altına ne biçim geldi. Tabii ki de arabayı yak. Tamam neyse hadi. Abi ben bu oyunu hiç oynamadım ya. Nasıl bu? Dur şuradaki şarjım eğer bitmezse daha iyi olacak.
Abi.
Efendim.
Sen gelir misin bir babanın yanına? Biz oyun oynayacağız.
Yok. Yok ya Zeynep. Şimdi hangisi yok?
Gelmiyor değil. Baba gelmiyor. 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 İşte gelmiyor ya.
Gel.
Acıkmıştır. Ceviz yesin büyük olsun ya.
Ya baba gelemem ya oyunu. Arkadaşlar abone olmayı çok seviyorum. Ama bak abone olunca beni çok seviniyorum arkadaşlar. Sıkamam ya oğlum.
İlave oyundan çıkıp tekrar mı gireyim he? İlave oyundan çıkıp tekrar mı gireyim? Gireyim şimdi. Selamünaleyküm kanki araba. Kanki araba ne yapıyorsun? Gel gel. Çalkarı çubuk çubuk. Ay gel. Nana batırayım. Tamam. Beyzbol sopasıyla kapılarına kıracağım lan senin. Camlarını işlemiyor. Ay işliyor işliyor. Ya bu camlara nasıl, ben burayı nasıl kıracağım ya? Bu çok güçlü. Bu güçlü ya, bu güçlü. Bitiyor. Bitti daha. Al. Bu ne biçim oyun ya? Allah'ım yarabbim. Kır kır. Şuraları da kır. Vurayım. Dur dur camlarına kıracağım buranın. Oo tek attım. Bekle la. Cama tek atıyorum lan. Tamam. Gel lan gel gel gel. Kıracağım şurayı, kıracağım kıracağım. Çık çık çık. Çık çık. Kapıyı kırdım seni. Kapıyı kırdım, kapıyı kırdım. Şurayı kıracağım. Dur kapıyı kıracağım bir dakika. Ne bileyim işlemedi tabii. Bir dakika o şu kapıyı kıracağım. Şu kapıyı kıracağım. Kıramadım. Şunu alayım. Allah'ım yarabbim reklam mı izleyeceğiz ya? O kadar ya. Heh, elimde ne var bak. Çup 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 çup. Tek attı kopuyor. Kıracağız kıracağız. Hadi ya kırma. Cız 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 cız. Kıralım baltaları, kıralım baltaları. Altınları da kıralım, tamam. Mehmet dolsun be. Gel gel kırayım mı şuranı? Tamam. Kır kır kır. Her yeri kırıyorum. Gel şuraya da kırayım. Tamam orayı çıkardım. Arabayı kırma. Heh tamam. Onu almak için reklam izleyeyim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bak abone olun, like atın. Şu baş parmak kaldıran var ya tek o. Ona bas, şu kırmızı abone ol tuşu var ya. Kırmızı hani yazan abone ol şey var ya. Ona bas. Daha iyi olur. Tamam mı? Hadi. Hadi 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 hadi. Oluyorsun alıyorsun. Ne oluyorsun? Like atıyorsun.
Pola planı. Şimdi ben seni tanıyacağım. Brrrr, toru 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 cız. Gel bakalım şuna nasıl kim? Tuvalı planı. Bu ne oyunu ya? Ya illa. Tamam. Boş yere sık. Şimdi ne kıracağım? Ah be. Allah'ını kıracağım seni. Ha, tamam kırdım. Şurası, şu her yer. Tamam şurasını kırmadık. Ha, orayı da kırdık. Her yerini kır. Patlat arabayı, patlatıyoruz. Araba gitti yalnız, araba gitti gitti. Teslim ol. Çıkıp tekrar gideceğim. Tamam. Allah. Tabii ki daha. Neyse. Tamam. Üf. Şimdi reklam olsun, başka arabayla kapışacağım. Bekle, o arabayla kapışacağım bir daha. Başka şaka yaptım. Farklı arabayla kapışacağım. Gelsin biraz şurada para. Şimdi hangisiyle kapışsam? Gel lan, seni seçtim la. Oğlum bu ne la, bu ne la? Çup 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 çup. Ay bu ne, hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor la. Hiçbir şey olmuyor. Ya çık anne ya. Çık oyundan. Kırdım orayı, kırdım. Gel şuradan da kıracağım. Allah Allah Allah. Kırıyoruz. Lan bir. Ne oldu lan be. Cız cız. Kıralım canları arabanın. Heh, tamam tamam tamam. Şuralarını da kırak. Şuralarını da. Tamam tamam. Tamam burası da kırdık. Gel arabana kırayım seni. Gel. Allah'ım yarabbim.
Gel sattım şimdi seni. Gel. Ananı sattım şimdi. Gel gel. Şarjım eğer 5 abi videoyu bitireceğim ya. Videoyu bitireceğim çünkü şarj bitecek. Abi kırayım. Abi şarjı dayanamaz lan bit. Çabuk. Ben bunu uğraşamam şimdi. Tüfeğimi alayım ben. Gelmiş. Neyse. Kız. Kol. Şarjım bitecek galiba. Kırıyoruz arabaları. Kır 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 kır. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan abone olup like atmayı da unutmayın. Çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ve arkadaşlar bay bay.